Arkadaşlar, değerli basın mensubu arkadaşlarım, kamuoyunun dikkatle bizi dinlemesini arzu ediyorum. Bugün ben ve heyetteki arkadaşlarımız bugüne kadar yaşanan bu sorunun hiçbir parçasında yokuz. Hatta daha ileri gidiyorum. O gün kongre olduğunda delege olmayan bir Gürsel Tekin olarak karşılıklı biri birilerine ağır söz söyleyen arkadaşlarımızı uyardım. Yapmayın dedim. Yarın yüz yüze bakacaksınız. Ne yazık ki günün sonunda maalesef taraflar arasındaki sorun 1,5 yıldır süren bir sorun mahkeme koridorlarına düştü. Ve mahkeme bir karar aldı. Şikayet edenler CHP'liler. Taraflar CHP'liler. Bizi öneren arkadaşlarımız aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partililer. Biz kayyum falan değiliz. Kayyum Esenyurt'ta, kayyum Şişli'de. Bizim ilk günden itibaren ben ve arkadaşlarım olabildikçe bütün temasları kurduk. Bizim görevimiz ne? Bizim görevimiz şimdi gerek delegenin gerekse mevcut il başkanı, il yöneticilerimizin uğramış olduğu haksızlığı bir an önce oturarak bertaraf etmektir. Ama ne gariptir, 6 gündür sesimiz çıkmamasına rağmen sadece dedik ki baba ocağına giderken el ele, kol kola vererek gidelim. Bütün bu sorunları çözelim. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. İsterse kurşun atsınlar. Hiçbir şey bizi engelleyemez, hiç merak etmesinler.
Efendim, partililerin yoğun tepkisi var. Neye bağlıyorsunuz?
Partililer değildir kardeşim. Cumhuriyet Halk Partililerin bana tepkisi olmaz. Kimlerin olduğunu hepsini biliyorum. Hiç merak etmesinler.
Efendim bugün peki...
Bir dakika, sorulara geleceğim, bitirim. Şimdi bütün bu sorunların çözülebilmesi için, sıkıntıların çözülebilmesi için her türlü diplomatik görüşmelerimiz devam etti, devam ediyor. Günün sonunda biz ve arkadaşlarımız bizim bir an önce partimizin uğramış olduğu bu mahkeme koridorlarındaki sorunların bitmesi konusunda elimizde gelen bütün çabayı sarf edeceğiz.
Bizim tarafsızlığımıza hiçbir arkadaşımızın itirazı söz konusu değil. Ve kaldı ki hani bir deyim var ya, bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Biz bugüne kadar parti içerisinde hiçbir arkadaşımızı ayrıştırmadık. O taraf bu taraf diye ayrıştırmadık. Ama ne yazık ki öyle bir duruma geldik ki şimdi önümüzdeki günlerde partimizin kurumsal kimliğini muhafaza edebilecek bir an önce adliye koridorlarında çıkması için her türlü çabayı sarf edeceğiz. Hiç kimse telaş etmesin. Biz kayyum değiliz. Biz belediyeleri gasp etmiş bir kayyum niteliğinde bir şey değiliz. Arkadaşlarımızın bu kudreti, bu heyecanını aslında Esenyurt'ta, Şişli'de kayyum gelirken görmek isterdim. Ama belli ki güçleri bize yetiyormuş. Onlara da teşekkür ederim. En demokratik haklarını kullanabilirler.